Herkese merhaba değerli dostlar. Bugün sizlere Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde denize bir kilometre mesafede merkeze yakın bir konumda şu arkamda görmüş olduğunuz yeni bitmiş, iskanı alınmış, bütün evrak eksikleri bitmiş, şu an oturuma hazır. Yani sadece tapu devri yapılıp oturuma geçilebilecek olan villanın çekimlerini yapacağız. Değerli dostlar, villamız tam müstakil, havuzlu, kendine ait güzel bir bahçe alanı, güzel bir peyzaj çalışması, içerisinde de çok güzel bir işçilik yapılan tam müstakil bir villa, denize de sadece bir kilometre mesafede. Değerli dostlar, normalde bölgedeki emsallerde, hani çok emsal geziyoruz, bölgedeki emsallerde havuz yapıyorlar ama havuzun ruhsatı genelde olmuyor. Yani havuz yapıyorlar, bitiriyor ama havuzun ruhsatı olmuyor. Bu villamızda şu an cins değişikliği bile yapılmış, havuzu mevcut. Yani hem havuz hem e, arsa olarak geçiyor zaten cins değişikliğinde. Evet dostlar, tanıtıma geçelim şöyle. Dediğim gibi üç yüz metrekare üzerinde inşa edilmiş, brüt iki yüz otuz, net iki yüz metrekare kullanım alanına sahip. üç kattan oluşuyor. Yukarıda geniş güzel bir terasımız var. beş artı bir ayrı mutfak. Böyle tanıtıma geçelim sizlere. Tane tane tanıtmaya çalışalım. Dostlar, buradan girdiğimiz gibi hemen bizi otopark alanı karşılıyor. Yani normalde çoğu villada biz direkt otopark kapısının içerisinde bir de yaya girişi açarız ya. Burada öyle bir durum olmamış. Kesinlikle normal projelere benzemiyor. Yaya girişini de ayrı yapmışlar. Buradan otopark girişi, buradan da yaya girişi. Yani arabanızla geldiniz, buradan direkt giriyorsunuz. Ama marketten geldiniz ya da denizden geldiniz vesaire, yaya girişinden gidiyorsunuz. Arabanız burada sabit kalıyor değerli dostlar. Şöyle tanıtıma devam edelim. Gördüğünüz üzere büyük bir aracın rahatlıkla sığabileceği bir otopark alanımız mevcut. Hemen otoparkın dibinde, yani yaya girişiyle otoparkın dibinde büyükçe bir havuzumuz var. Dediğim gibi dostlar, havuzumuzun ruhsatı var. Yani havuz ruhsatı mevcut. Normal villalara göre direkt e, kaçak kazılmamış. Burada direkt havuza ruhsatı işlemiş değerli dostlar. Şuradan da yaya girişimiz mevcut. Dış cepheyi göreceksiniz. Çok güzel bir işçilik yapılmış kesinlikle. Bej ve koyu antresit tonlarında bir renk çalışması yapılmış. Aplikleri falan konmuş. Yani biz bunun şu an gündüz çekimini yapıyoruz. Ama ileriki süreçlerde bunun e, güzelce bir gece çekimini de yapacağız değerli dostlar. Güzel bir akşam görüntüsünü de elde edeceğiz. Şöyle devam edelim. Çok güzel bir peyzaj çalışması yapılmış. Dört bir yanda aplikleri konmuş dış cepheye. Çamlarımız dikilmiş değerli dostlar. Çimlerimiz dikilmiş. Yani güzel bir çim çalışması yapılmış kesinlikle. Dört bir yanda gösterecek olursak şöyle göreceksiniz. Ee, binanın etrafının tamamında altmışa yüz yirmi bir seramik çalışması yapılmış. Bahçe duvarında da çok güzel bir dekor işçilik yapılmış. Üstlerine de babaların üstlerine de aplikler konmuş dostlar. Bütün apliklerimiz şu an aktif çalışıyor. Şöyle binanın etrafını dönelim. Giriş kapısının oraya geldik değerli dostlar. Yani binanın tamamında yürüyüş yolu olarak altmışa yüz yirmi bir seramik tercih edilmiş. Havuz başıyla beraber. Çelik kapının ön tarafında da değerli dostlar şöyle göreceksiniz. Hani kapı güneş almasın diye bir de dekor amaçlı güzel bir sütunlu çalışma yapmışlar. Buradan hemen giriş alanına geliyor. Buradan da direkt girişe geliyor. Çelik kapıya geliyor değerli dostlar. Şöyle içeri geçelim. Burası seni şöyle alayım mı?
Girişte bizi güzel bir çelik kapı karşıladı değerli dostlar. Buradan hemen yukarı çıkıyor. Çok güzel bir mermer çalışması yapılmış. Yani normal binalarda görüyoruz değerli dostlar. Böyle yuvarlak bir basamak çalışması oluyor ama buradan direkt çelik kapıdan sonra yukarı çıkıyor. Buradan V C'miz, odamız, mutfağımız, bir de salonumuz var değerli dostlar. beş artı bir ayrı mutfak. Gerçekten çok güzel bir işçilik yapılmış. Şöyle göreceksiniz büyükçe bir salonumuz var. Yani ayrı mutfak olmasına rağmen çok güzel bir salonumuz var. Büyük bir oturma grubu rahatlıkla sığar. Zeminde altmışa yüz yirmi bir seramik çalışması yapılmış. Duvarlarda da göreceksiniz değerli dostlar. Çok güzel bir dekor işçilik yapılmış. Tavanda böyle katlı katlı bir led çalışması yapılmış. Ortaya güzel bir avize konmuş. Havuz ledimiz de gayet şık görünüyor. Altına da spotları vesaire koymuş. Bütün P V C'lerimizde uzaktan kumanda panjurumuz mevcut değerli dostlar. Yani tek tuşla panjurumuzu vesaire rahatlıkla kapatabiliyorsunuz. Buradan verandadan hemen havuz başına çıkıyor. Hemen e, televizyon ünitesi için de alan buraya hazırlanmış değerli dostlar. İnternet altyapısı, uydu altyapısı vesaire hiç evin içerisinde konmuş. Dış cephenin tamamına kamera tesisatları döşenmiş. Kamera kayıt sistemi için alan buraya hazırlanmış değerli dostlar. Şöyle devam edelim. Geldik buraya doğru. Mutfağımız var burada da değerli dostlar. Büyükçe bir mutfağımız var. Hani ayrı mutfak olmasına rağmen küçücük bir mutfak sığdırmamışlar. Gayet büyük bir mutfağımız var. Şöyle göreceksiniz. Gayet büyük kesinlikle. Evin tamamına ısı pompası ve klima tesisatları döşenmiş. Mutfağımız buradan geliyor. İşte yukarıya kadar, tavana kadar çıkan bir dolap çalışması antresit ve ahşap renginde. Buraya buzdolabı alanı, işte boy dolabı buraya gelmiş. Fırın, mikrodalga, dezgah üstünde güzel bir çimso mermer yapılmış değerli dostlar. Tavana kadar çıkması çok güzel olmuş bence. Yani kendi fikrimi söylüyorum. Üzerinde toz, kir, pislik vesaire olmaz asla. Burada da anka setinin alanı hazırlanmış. Davlumbaz sesi için de burada giriş hazırlanmış. Yani bir tavanın içerisinden giriş dışarıya verilmiş değerli dostlar. Çok güzel M D F panel kapılar tercih edilmiş. Şöyle devam edelim, hızlı bir şekilde geçelim. Yavaş yavaş da geçmek istemiyorum çünkü video uzayınca insanlar bizi şikayet ediyor. Yani bu durumdan şikayetçi oluyor. Şöyle göreceksiniz güzel bir vestiyerimiz var değerli dostlar. Portmantosu, ayakkabılı vesaire buraya hazırlanmış. Çoğu villada görürüz değerli dostlar. Burada işte sadece bir V C yapılır. Ama burada mal sahibi, yani müteahhit firma, bizim arkadaşlarımız zaten yabancı da değil. Bizi izliyorlarsa selam olsun onlara da. Şurada da göreceksiniz çok güzel bir dekor işçilik yapılmış. Taşları, işte suni çiçekleri vesaire konmuş. Şöyle devam edelim. Her villada bence olmazsa olmaz değerli dostlar. Aşağıda bir oda. Yani çok büyük değil odamız. Gayet böyle iki kişilik bir yatak takımı dolabıyla falan sığar. Zeminde altmışa yüz yirmi seramik, tavanda havuz eti, işte e, avizesi vesaire konmuş. Yani bence her villada olmazsa olmaz e, bir oda aşağıda olması gerekiyor değerli dostlar. Göreceksiniz normalde Çoğu villada merdiven altında olurdu ama burada gayet güzelce bir V C banyo çalışması yapılmış. Duşakabin gelecek dostlar buraya. Sadece duşakabinimiz eksik. Vitra'nın gömme rezervuarı, güzel bir Hilton lavabo çalışması yapılmış. Yani kapı eşiklerine bile Star Galaxy malzeme konmuş. Yani normal standart bir sıradan bir mermer değil. Star Galaxy malzeme konmuş değerli dostlar. Basamaklar da aynı şekilde çok güzel Star Galaxy bir mermer çalışması yapılmış. Korkuluk olarak da e, kare bir korkuluk tercih edilmiş. Şu camları göreceksiniz değerli dostlar. Tampeli cam var. Normalde işte korkuluk koyarlar. Böyle üç tane korkuluk koyarlar. Buna güzel bir temperli cam konmuş. Şöyle geldik üst kata doğru. Burada üç adet odamız var değerli dostlar. Bir adet de V C banyomuz var. İlk odamızdan tanıtalım. Yani koridoru fark ettiniz bilmiyorum ama üç yüz metrekare olmasına rağmen çok güzel bir koridor genişliği var. Direkt buradan da yukarı çıkıyor. Tavanda da güzel bir ters tavan çalışması yapılmış. Şöyle geldik. İlk odamızdan başlayalım. Zeminlerde parke çalışması yapılmış. on milim su geçirmez parke çalışması. Tavanda havuz ledi. Yatak başı buraya doğru gelmiş değerli dostlar. Evin tamamına ısı pompası ve klima tesisatları kurulmuş dediğim gibi. Burada da bir balkon çalışması yapılmış. Hemen yola bakıyor değerli dostlar. Denize sadece bir kilometre mesafede. Yani burada normalde dış cephede şöyle göstereyim sizlere. Normalde şey yaparlar işte BİMS yaparlar ısı yalıtım için. Burada ekstra kaplama çalışması da yapılmış. Yani ısı ve ses yalıtımı ikiye katlamış değerli dostlar. Ee, şuradan devam edelim. Hiç sırasını bozmayalım bence. Ortak bir V C banyo alanımız var burada. Yine büyükçe bir duşakabin alanı hazırlanacak. Buraya duşakabin gelecek değerli dostlar. Vitra'nın gömme rezervuarı, Hilton lavabosu altmışa yüz yirmi bir seramik çalışması yapılmış. Şöyle sırasıyla tanıtı tanıta geçelim. Odalarımızın boyutu çok küçük değil değerli dostlar. Gayet büyük. Yani en ufak odamız ya da aşağıdakiydi ya da bu yandakiydi. Bu odalarımıza büyük yatak takımları rahatlıkla sığıyor. Şöyle göreceksiniz. E, iki tane sabit camımız konmuş. Hatta üstten açılır cam konmuş. Buradan balkona çıkıyor. Burada da ebeveyn banyomuz mevcut. Yani diğer alanlarda e, bir ortak V C banyo vardı. Bu odamızda sadece ebeveyn banyomuz var değerli dostlar. Yine buraya da duşakabin alanı gelecek. Dediğim gibi sadece duşakabinler kalmış. Onlar gelecek. Yine Vitra'nın gömme rezervuarı, Hilton lavabosu. Renk seçimi olarak beyaz tercih edilmiş. Çünkü beyaz herkesin tercih ettiği bir renk bence değerli dostlar. Çünkü biz de çok geziyoruz. Çok insanlarla konuşuyoruz, diyalog geçiyoruz. Biraz daha beyaz tercih ediliyor. Buraya köşe başı e, balkonumuz var. Yani tam köşeye gelen bir balkonumuz var. Havuz başına bakıyor hemen. Otopark alanına bakıyor. Denize de yakın bir konumda. Yani şuna itibaren şöyle deniz değerli dostlar. Gerçekten denize yakın bir konumda. Efeler'in en güzel yerlerinden bir tanesi değerli dostlar.
Geçelim şöyle diğer odalarımıza. Hızlı hızlı tanıtmak istiyorum ama elimden de bu kadar geliyor değerli dostlar. Şimdi villanın içinde de koştuğumuz zaman görüntü bence güzel olmaz. Dostlar bu odamızda da yatak başı buraya tercih edilmiş. Buradan az önceki çıktığımız balkona çıkıyor. Yine tavanda güzel havuz ledi vesaire yapılmış. Aynı şekilde iki kişilik bir yatak takımı rahatlıkla sığar. Şöyle devam edelim. Gerçekten görüntü güzel, işçilik güzel, iskan alınmış, hiçbir eksiğimiz yok. Yani e, genelde normalde villalarda böyle ufak tefek eksikler olur ama burada hiçbir eksiğimiz yok. Burada hiçbir eksiğimiz yok değerli dostlar. Geldik en üst kata. Yine burada da uzunca bir holumuz var. Temperli camlar konmuş değerli dostlar. Şöyle göreceksiniz ayna olarak bir kapı çalışması yapılmış değerli dostlar ama içerisinde e, güzelce bir giyinme odası hazırlanmış. Güzelce bir giyinme odası hazırlanmış. Boydan boya bir dolap çalışması yapılmış. Tam böyle saçak altına geldiği için aşağı doğru biraz meyilli oluyor ama iki metre yüksekliği falan var. Yani normal odanın içerisinde siz isterseniz koyarsınız, isterseniz buraya koyarsınız. Bence burada güzel bir çalışma yapılmış. Şöyle geldik. Yine ortak bir V C banyo olarak ortaya hazırlanmış ama bir nevi ebeveyn banyosu. Çünkü burada sadece bir tane oda var. Buraya da duşakabin gelecek, vitranın gömme rezervuarı, boy dolabı vesaire, Hilton lavabosu falan. Hani V C'mizin e, boyutu da gayet büyük değerli dostlar. Gelelim şöyle buradan terasa çıkıyor değerli dostlar. Buradan da odamıza geliyor. Dediğim gibi siz isterseniz giyinme odası olarak orayı kullanırsınız. İsterseniz dolabınızı buraya koyarsınız. Bence orada olması daha iyi. Çünkü burada sadece bir tane oda var, bir tane V C banyo var, bir tane de giyinme odası olabilir diye düşünüyorum. Yine yatak başı buraya tercih edilmiş. Zeminlerde parke çalışması, tavanda ters bir tavan çalışması yapılmış değerli dostlar. Hem buradan terasa çıkıyor hem de buradan terasa çıkıyor. Teras boyutumuz da gayet büyük değerli dostlar. Yani terasın güzel avantajı ise bence üstünün kapanması. Normalde teraslarda böyle e, üstü kapalı küçük bir şey olur ama burada güzelce bir üstünü kapatmışlar. Ters tavanını, spotlarını falan takmışlar değerli dostlar. Teras boyutumuz da yaklaşık otuz metrekare falan genişliğinde, zeminlerde altmışa yüz yirmi bir seramik çalışması yapılmış. Güzelce bir esintisi de var. Şöyle göreceksiniz Mesut Tatil sitesi hemen denize yakın bir konumda. Denize bir kilometre mesafede değerli dostlar. Merkeze yakın bir konumda, marketlere vesaire yakın bir konumda. Efeler'in en güzel yerindeyiz şu an değerli dostlar. Çünkü villalar bölgesindeyiz. Etrafımızda villalar var. Şu hatta karşındaki villalar da yirmi milyonun üstünde. on sekiz milyon, on dokuz milyon, yirmi milyonun üstünde değerli dostlar. Yani yirmi milyonluk villalarla hemen aranızda sadece iki yüz metre var. Yani bu bölgesine göre arsadan arsa değişiyor. Çünkü buranın arsası üç yüz metrekare. Değerli dostlar, ben sizlere videonun başında söyledim bilmiyorum ama güncel rakamımız dokuz milyon dokuz yüz elli bin T L. Güncel rakamımız dokuz milyon dokuz yüz elli bin T L. Bölgesine göre Çok yüksek bir fiyata sahip değil. Niye diyeceksiniz? Çünkü şu an bölgede arsalar dört dört buçuk milyon civarında. Sadece arsası dört dört buçuk milyon civarında. İskanı alınmış, kat mülkiyetine geçiş sağlanmış, oturma sorunu teşkil edecek hiçbir eksiği olmayan güzel bir villa değerli dostlar. Evet, villa hakkında detaylı bilgi için bizimle WhatsApp ve G S M üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Değerli dostlar, Didim'le ilgili villa, daire, arsa, zeytinlik vesaire gibi içerikler için kanalımıza abone olup bizleri beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.